Merhabalar Ahmet Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Begüm Hanım.
Ee, sorularımıza başlayalım o zaman.
Esas siz hoş geldiniz. <laughs>
Ee, Maher Holding Sigorta Grubu olarak bu yıla hangi hedeflerle girdiniz ve yılı yarılamışken bu hedeflere ne kadar yaklaştınız?
Evet. Şimdi tabii Maher Holding Sigorta Grubu, yani Quick Sigorta ve Corpus Sigorta e, hedeflerini hazırlayarak, bütçelerini hazırlayarak iki bin yirmi iki yılına başladı. Çok şükür bugüne kadar e, hedeflerimizin üzerinde performanslar gösterdik ve hakikaten iyi noktalara geldik. E, Türkiye'de tabii hedef yapmak, e, bütçe yapmak e, zor. Çünkü e, çok hızlı değişimlerin yaşandığı bir ülkede yaşıyoruz. E, biz e, aslında şu anda hedeflerimizin yüzde iki yüz üzerindeyiz. E, hem Quick Sigorta'da hem Corpus Sigorta'da hedef gerçekleştirmelerimiz yüzde yüzlerin oldukça üzerinde. Dolayısıyla da hedef rakamları konuşmanın bir manası kalmıyor bu durumda. Bugün itibariyle baktığımızda biz hem Quick Sigorta'da hem Corpus Sigorta'da bir önceki yıla göre yüzde yüz ile yüzde iki yüz elli arasında değişen oranlarda her iki şirketimizde büyüme kaydettik. Ve toplamda bugün bir milyar sekiz yüz milyon liralık bir üretime Quick Sigorta'da, yedi yüz elli milyon liralık bir üretime de Corpus Sigorta'da erişmiş durumdayız. Bu açıdan baktığınızda üretim rakamları biz ilk günden itibaren de söylüyoruz. Aslında tek başına çok fazla bir şey ifade etmiyor. İfade eden şey sizin bilançolarınıza, mali büyüklüklerinize, aktif büyüklüğünüze bu durumun nasıl yansıdığı. Biz de en başından itibaren aslında şirketlerimizi bu anlamda güçlü aktif büyüklüğe, güçlü bilanço yapısına sahip şirketler yapmaya çalışıyoruz. Çünkü biliyorsunuz hem bankacılık hem sigortacılık, yani finansal işlemlerin tamamı sermaye şirketleridir bunlar ve güçlü sermaye ile yapılacak işlerdir. Dolayısıyla biz de bunu temin etmek için uğraşıyoruz. O manada iki bin yirmi iki yılı yani üretim açısından, rakamlar açısından başarılı geçiyor. Ama herhalde birazdan konuşuruz. Başkaca sorunlarımız elbette var.
Ee, Maher Holding bünyesinde yer alan Quick Sigorta ve Corpus Sigorta ne tür risklere teminat sağlıyor?
Evet. Yani aslında e, markalarımızın duruşu itibariyle de işte kurumsal kimlikleri, renkleri, tonlamaları, ses tonları itibariyle de baktığınızda aslında şirketlerimiz kendilerini ifade edebilen şirketler. Her ikisinde güçlü marka yapıları var, marka kimlikleri var. Quick Sigorta daha mes işler yapan, daha piyasa şirketi, daha kitlesel e, hacimli, e, büyük adetli işlere daha çok odaklanıyor. Ama onun dışında elbette ki Mart ayında sağlık sigortalarına girmesiyle birlikte Quick Sigorta'nın bugün finansaldan sağlığa kadar birçok alanda ürün gamı en geniş sigorta şirketlerinin başında geliyor. Yani biliyorsunuz özellikle finansal alanda faaliyet gösteren sigorta şirketi sayımız son derece sınırlı ya da o alanda faaliyet gösteren şirketlerimiz genellikle de başka alanlarda faaliyet göstermiyorlar. Böyle baktığınız zaman Quick Sigorta finansaldan sağlığa, sağlığa, işte nakliyattan mühendisliğe, havacılıktan sorumluluğa bugün e, Türk sigorta piyasasındaki tüm alanlarda ürün e, ortaya koyan ürün gamı en geniş sigorta şirketlerinden bir tanesi. Korpus Sigorta ise yine endüstriyel, e, ticari e, sigorta alanları başta olmak üzere e, sorumluluk sigortalarında, nakliyat sigortalarında, tekne sigortalarında e, ve bu tür e, kurumsal sigorta alanlarında e, uzmanlaşmış bir e, sigorta şirketi. Ve biliyorsunuz önleyici sigortacılık e, konseptiyle de hareket eden risk yönetimini, risk mühendisliğini, sigortacılık faaliyetlerini, yani zarardan önce, hasardan önce, tazminden önce bu zararların, bu hasarların ortaya çıkmasını engelleyecek bir misyonla hareket eden bir sigorta şirketimiz.
E, tamamlayıcı sağlık ürünüyle e, bir ilki gerçekleştirerek en az üçüncü yılın sonunda verilen e, ömür boyu yenileme garantisi hakkını ömür boyu beklemeye gerek kalmadan e, ilk yılın sonunda müşterilerinizle buluşturuyorsunuz.
Evet.
Ürünle alakalı e, ne tür geri dönüşler aldınız?
Evet. Şimdi e, biliyorsunuz biz yaptığımız bütün işlerde e, ezber bozan işler yapmaya çalışıyoruz ve sektöre gerçekten bir e, alan açmaya, alan kazandırmaya çalışıyoruz. Yani sadece yapmak istediğimiz şey e, refiklerimizden, rakiplerimizden pay kapmak değil, e, pastanın e, büyüklüğünü, hacmini e, genişletmek ve e, yeni e, sigortalıları, yeni sigortalı adaylarını da e, bu oyuna dahil etmek. Bunun için çaba gösteriyoruz. Bugün e, tamamlayıcı sağlık sigortasında da Mart ayında lansmanını yaptığımız ürünümüzde de aslında aynı şeyi yapmaya çalıştık. Bir, bir kere ürünün e, bu enflasyonist ortamda da e, isabetli bir şey yaptığımızı görüyoruz ki e, ürünün e, artık e, insanlara ulaşması için e, fiyat e, ve kalite e, paritesi birlikte çalışıyor. E, bugün artık insanlar yeniden e, sigortadan tasarruf etmeye çalışıyorlar. Halbuki burada ters bir e, şey var, e, korelasyon var. E, insanların bu tür e, mali sıkıntıların arttığı dönemde varlıklarını, sahip olduklarını yerine koymaları giderek zorlaşacak. Dolayısıyla aslında sigortacılığın daha çok önem kazanması, daha çok değer kazanması gereken dönemde bu sefer e, işte hane halklarının, sigortalıların e, mali durumları sebebiyle ya da işte üzerlerindeki gelir e, enflasyon baskısı sebebiyle harcamalarını e, kısıtlamaya gidiyorlar ve bu noktada da sigortadan yapılan tasarruflar öne çıkıyor. Biz bu noktada sisteme yeni sigortalılar katmayı başararak Çünkü nitelikli ürünler sunuyoruz, uygun fiyatlı ürünler sunuyoruz ve ihtiyacı karşılayacak ürünler sunuyoruz. Mesela tamamlayıcı sağlık sigortasında baktığımızda bizim portföyümüze dahil olan sigortalıların yüzde sekseninin sisteme yeni giren sigortalar olduğunu gördük. Yani yüzde yirmisi diğer sigorta şirketlerinden geçiş olarak bize gelmiş olmakla birlikte yüzde sekseni sigortalılarımızın ilk defa sağlık sigortası yaptıran ve ilk defa tamamlayıcı sağlık sigortası yaptıran e, sigortalılarımızdan oluşuyor. Bu da yine bizim pastayı büyütme adına yaptığımız hamlelerin e, başarılı bir örneğini ortaya koyuyor. Biz tamamlayıcı sağlık sigortasında sizin de sorduğunuz gibi mesela e, en erken üç yılda elde edilebilen ömür boyu yenileme garantisini ömür boyu beklemeden elde edilecek şekilde ilk yılın, yani tam bir yılın sonunda elde etme imkanı sunuyoruz. E, bu da e, ürünü farklı kılan unsurların başında. Onun dışında tabii ürünün içerisinde çok fazla sayıda e, alt e, teminatlar ve alt e, hizmetler var. Dolayısıyla bu ilave e, imkanlar, e, faydalar da sigortalar için büyük önem arz ediyor. E, bunların içerisinde online e, randevulardan tutun, online e, muayene, muayeneden tutun, e, işte acil ambulans hizmetlerine kadar ki bizim o konuda başarılı bir uygulamamız da ilk günden itibaren var biliyorsunuz. Tek e, bir tuşla, bir butona basmayla e, acil ambulans hizmetini sigortalarımıza ilk günden beri veriyoruz. Bu da poliçemizi zenginleştiren unsurlardan bir tanesi.
Asgari ücrette yapılan artışın e, trafik sigortalarında rezervlere etkisi ve yükü ne olacak? Bu durum sektörü nasıl etkileyecek?
Şimdi e, geçtiğimiz yıldan bu yana trafik sigortası sektör için e, her zaman önemli bir konu ama bu yıl ayrıca bir önem arz ediyor. Çünkü e, tüm sigorta sektörünü, özellikle trafik branşında ruhsat sahibi hayat dışı sigorta şirketlerini ve onların bilançolarını çok yakından ilgilendiren bir durum söz konusu. Şimdi biliyorsunuz pandemi döneminin başlamasıyla birlikte aslında bir kısmi e, sakinleşme, yavaşlama ve kısıtlama oldu. İnsanlar evlerine çekildiler. E, işte araçlar e, otoparklarda kaldı, garajlarda kaldı bir süre. Hatta o dönemde hem Sigorta Emeklilik Düzenleme Denetleme Kurumumuzun hem Türkiye Sigorta Birliği'mizin tavsiyeleriyle e, sigorta şirketleri işte vadeleri primsiz bir şekilde yüzde yirmi uzattı ya da primlerde yüzde yirmi indirimlere gittiler ve dolayısıyla sigortalılarımız için bir takım avantajlar, imkanlar yaratmaya ve sigortalılık oranını korumaya, penetrasyonu korumaya dönük bir takım çalışmalar yaptılar. Şimdi niye buradan başladım? Bu dönemde ister istemez sizin ortalama priminizde bir Azalma söz konusu oldu. Ve rekabetin de arttığı bir dönem oldu. Niye? Çünkü işte frekansların düştüğünü, düşeceğini biz öngördük, sektör olarak tahmin ettik diyelim. Ama pandemi ilerledikçe ve kısıtlamalar yavaş yavaş kalktıkça bu böyle olmadı. Bu sefer insanlar toplu taşım kullanmak yerine şahsi araçlarını kullanmaya başladılar ve trafikteki araç sayısı artmaya başladı. Bu da aslında frekansı bir süre sonra da hasar şiddetini de artırmaya başladı. Çünkü işte pandeminin getirdiği bir e, açıkçası dağınıklık, tedirginlik, kafa karışıklığının da yarattığı e, frekanslarda bir artış söz konusu oldu. Bu da hasar şiddetinin de artmasına bir yandan da sebep oldu. Hemen arkasından biliyorsunuz hem bu işte çip krizi, arkasından e, tedarik zincirlerinde yaşanan sıkıntılar vesaire. Dolayısıyla önce yedek parçayla başlayan e, döviz kurlarındaki artış, yedek parça maliyet artışları, hemen arkasından işte enflasyonist ortamın e, tüm dünyada yaygınlaşması, ülkemizin de bundan nasibini alması ve arkasından e, döviz kurlarındaki ciddi artış ve hemen yılbaşında asgari ücrete e, yapılan yüzde elli zam ve biliyorsunuz en son geçtiğimiz cuma günü de tekrar asgari ücrete ilk defa bir ara zam yapılarak yüzde otuzluk bir zam gerçekleşti. Şimdi bunların tamamı e, sigorta e, sektöründe ve şirketlerinde, özellikle trafik sigortaları üzerinde, tabii ki kasko sigortalarında, sağlık sigortalarında da çok ciddi artışlar söz konusu ama e, sektörün ağırlıklı kalemi olan e, ve zorunlu sigorta olan trafik sigortalarında çok ciddi maliyet artışlarını söz konusu oldu. Şimdi bu maliyet artışlarına biraz baktığımızda şunu görüyoruz. Diğer sektörlerde de feryat var, figan var ama sigorta sektöründeki durum çok daha farklı. Neden farklı? Şimdi diğer sektörlerde siz bir malı üretiyorsunuz ya da bir hizmeti üretiyorsunuz. O malı ya da hizmeti üretirken e, maliyetleriniz, maliyet kalemleriniz belli. Dolayısıyla hesabınızı yapıyorsunuz, kitabınızı yapıyorsunuz ve ona bir zam üzerine ya da işte kar koyarak satma şansınız var. Dolayısıyla o ürettiğiniz malı, maliyeti belli olan malı ya da hizmeti satarken karını da koyduğunuzda ondan zarar etmeniz söz konusu değil. Ama endişeniz ne? Onu sattıktan sonra siz aynı malı satmaya devam edeceksiniz. Onu sattıktan sonra yerine üreteceğiniz malı belki de sattığınız fiyatla mal edemeyeceğinizden, maliyetini elde edemeyeceğinizden dolayı bir endişeye kapılıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben bunu satmayıp beklesem, sonra satsam daha çok gelir elde edebilirim ya da sürekliliğimi sağlayabilirim. Şimdi bu da haklı bir endişe olabilir, stokçuluğa gitmediği sürece.
Ama bizdeki duruma bu örnekten dönecek olur, bakacak olursak derdimizi biraz daha iyi anlatabiliriz diye düşünüyorum ben. Bizdeki durum böyle değil. Yani sattığımızdan biz zarar ediyoruz. Yani çünkü daha sattığımız malın maliyetini zaten bilmiyoruz. Öngörülerle, aktüeryal hesaplarla biz malımızın maliyetini, hizmetimizin maliyetini, ürünümüzün maliyetini hesaplamaya çalışıyoruz. Ama öbür taraftan sonuçta bir fiyatla satıyoruz. Zaten zorunlu sigorta olduğu için bunun tavan primleri var. Dolayısıyla satabileceğimiz en yüksek rakamlar var. Dolayısıyla biz bu poliçeyi sattıktan sonra gelen zamlar, çünkü hizmeti vermeye bir sene devam edeceğiz ya, kaza o bir sene içerisinde gerçekleşecek. Gerçekleşen kaza sonucunda biz zararı tazmin edeceğiz. Ama on yıl boyunca da bizden bu zararı, gerçekleşmiş zararı talep etme ve tazmin etmemizi isteme hakları var. Dolayısıyla bunların hesabının yapılacağı dönem de değişebiliyor. Yani kaza bu yıl oldu diye bu yılın rakamlarıyla yapılmıyor her zaman bu hesaplar. İhbarın geldiği tarih itibariyle de yapılan hesaplar var. Dolayısıyla e, trafik sigortalarındaki en önemli maliyet kalemlerinden bir tanesi olan hasarı hesaplarken kullanılan e, asgari ücret kalemi. Çünkü burada nerede kullanıyoruz biz bunu? Bir, bedeni hasarlarda asgari ücretle çalışan insanlar var. Bir de gelirini belgeleyemeyen insanlar var. Şimdi gelirini belgeleyemeyen insanlar için de asgari ücret parametresi kullanılıyor. Dolayısıyla işte Aralık ayında yüzde elli, tekrar Temmuz ayında yüzde otuz arttığında bu asgari ücret, sizin bütün bu muallakta besleyen, bekleyen dosyalarınız bu hesaplamalardan etkileniyor. E şimdi siz satmışsınız poliçeyi, aradan geçmiş altı ay, sekiz ay, bir sene, daha önce sattıklarınız var. Dolayısıyla bunlar yeniden etkileniyor. Biz sattığımız malın maliyetini artırdığımız halde primini artıramıyoruz. Dolayısıyla konuyu ikiye ayırmak gerekiyor. Bir, bundan sonra satılacak poliçelerdeki prim artışları, ama sattığımız poliçelerde prim artışı yapamayacağımız için sigorta sektörünün oradan yediği goller, oradan üstlendiği yükler söz konusu. Dolayısıyla bunları hep bir arada toparladığımızda bugün neredeyse yüz liralık her prim için bizim iki yüz on sekiz liraya giden bir kombine rasyo oranıyla karşılaşmamız söz konusu. Yani yüz liralık her poliçede iki yüz on sekiz lira maliyetle karşı karşıyayız. Bu da sigorta sektörü üzerindeki yükü inanılmaz bir şekilde artırıyor. Trafikte konuyu ikiye ayırmak lazım. Bir, sattığımız poliçeler, yani yaşayan poliçeler. İki, satılacak poliçeler. Şimdi satılacak poliçelerle ilgili olarak e, elbette hem Sigorta Emeklilik Düzenleme Denetleme Kurumumuz hem Türkiye Sigorta Birliği'mizin faaliyetleri neticesinde gerçekten e, önemli e, adımlar atıldı.
Ve yakından takip ediliyor. İşte geçtiğimiz dönemde yaşanan artışların sonrasında biliyorsunuz seyyanen yapılan zamlar oldu. En son yüzde yirmi beş zam bir Haziran itibariyle yürürlüğe girmişti. Tabii şimdi akabinde yüzde otuz asgari ücret zammının gelmesiyle birlikte dün yine Sigorta Emeklilik Düzenleme Denetleme Kurumumuz ve Türkiye Sigorta Birliği'mizle birlikte toplantılar gerçekleştirdik ve sanıyorum çok kısa bir süre içerisinde bir Ağustos'tan geçerli olmasını umduğumuz çalışmalarla bu konuda asgari ücretin getireceği yüklerini hafifletmek adına bir takım çalışmalar yapılacaktır. Ben buna inanıyorum. Ama öbür taraftan tabii sadece bundan sonra satılacaklar değil, bir de satılanlar konusu var. Bu satılanlar konusunda az önce de belirttiğim gibi biz ürünü satmışız, hizmeti satmışız. Yani maliyeti giderek artıyor. Her geçen gün yeni yükler geliyor bu maliyetin üzerine. İşte döviz artıyor, enflasyon artıyor, asgari ücret artıyor, asgari ücret bir daha artıyor. Halbuki hep satılmış poliçelerin üzerine geliyor bu yük. Ve bir de hatırlıyorsunuz sigorta teminat limitleri de ikiye katlandı. Dolayısıyla buradaki e, yükü daha da artırmadan ve sigorta şirketlerini öz sermaye e, sorunuyla karşı karşıya bırakmadan neler yapabiliriz? Bu konuda da e, biz e, tüm mevzuat düzenleyici otoritemizle, işte sigorta şirketleri birliğimizle gerçekten her gün bu konunun üzerindeyiz, konuşuyoruz ve e, neler yapılabileceğine bakıyoruz. Benim inancım odur ki e, biz e, iki bin yirmi iki yıl sonuna geldiğimizde burada e, rasyonel bir takım çözümlerle sektör bu süreci atlatacak ve inşallah e, hak ettiği yerde olacak. Çünkü bugün Türk sigorta sektörü gerçekten çok nitelikli bir sektör haline geldi. Hem ürün yapılarıyla hem ortaya koyduğu çabalarla, çalışmalarla gerçekten teknolojik altyapısıyla, imkanlarıyla ve artık hani take-off'a geçmesi gerektiği, havalanması gerektiği bir dönemde şu trafikle ilgili olan sorunları da bertaraf edersek inşallah yeni ürün yapılarıyla, yeni branşlarıyla, işte dijital ve teknolojik altyapılarıyla sunduğu çözümlerle ben Türk sigorta sektörünün yeni bir ivme kazanacağını düşünüyorum. Ve o hep beklediğimiz dünya ortalamalarına, Avrupa ortalamalarına yaklaşacak, kişi başı prim üretiminin arttığı, toplam sıralamada en azından Türkiye'nin dünya ekonomisinde yer aldığı sıraya Türk sigorta sektörünü taşıyabileceğimiz güzel günlere yaklaşacağız diye düşünüyorum.
E, iklim krizi artık herkesin gündeminde yer alan bir konu.
Evet.
E, iklim krizinin sigorta sektörüne yansımaları neler?
Şimdi e, iklim krizi Son yıllarda bütün dünyanın gündeminde, bütün dünya bunu konuşuyor ve biz giderek bunu daha yakından, daha derinden hep beraber hissediyoruz. Özellikle ülkemizde Batı Karadeniz başta olmak üzere biliyorsunuz üst üste yıllardır yağan aşırı yağışlar sonucu ortaya çıkan sel felaketleri ile karşı karşıyayız. Öbür taraftan tabii işte orman yangınları başka bir bölgemizde, özellikle Akdeniz bölgesi ve Ege bölgesi başta olmak üzere her yıl karşılaştığımız unsurlar olmaya başladı. Ee, yaşadığımız şehirlerde hava değişikliklerini, iklim değişikliklerini yakından takip ediyoruz. Yani bizim eskiden çocukluğumuzda yaşadığımız mevsimler değil. Ee, yani bahar yaz geçişleri değil mi? Sonbahar kış geçişleri eski hatırladığımız gibi değil. Dolayısıyla giderek artık bu iklim konusu dünyanın başına bela olmaya başladı. Tabii sigortacılığı çok yakından ilgilendiriyor. Niye yakından ilgilendiriyor? İşte sel felaketlerinden bahsediyoruz. Dolayısıyla her ne kadar ülkemizde sigortalık oranı eksik, düşük de olsa sonuçta burada bir servet zarar görüyor. İnsanlarımız, canlarımız, değerlerimiz zarar görüyor. Dolayısıyla bir yandan sigorta sektörü olarak hem gerçek fiili kayıplarla baş etmeye çalışıyoruz, hem de bir yandan ülkelerimizin yaşadığı bu kayıplara bir çözüm üretmek için de sigorta sektörü olarak rol almaya çalışıyoruz, görev yapmaya çalışıyoruz. Bu noktada sigorta şirketleri üzerine düşen görevleri yapmaya çalışıyorlar. Bir yandan bu işlerle ilgili ürünler geliştirmeye çalışıyorlar. Bir yandan işte yeşili korumak üzere, yani ne denir? Hem enerji açısından, dolayısıyla iklim krizini engelleyecek, işte yenilenebilir enerji kaynaklarını destekleyecek ürünler geliştirmek için, bu tarzdaki endüstrilerin gelişmesine katkıda bulunmak için sigorta ürünleri geliştirmeye çalışırken bir yandan, bir yandan da işte yapay zekayı kullanarak ya da başka bir takım teknolojik imkanları kullanarak bu alanlarda neler yapabileceğini bütün sigorta sektörü hem ülkemizde hem dünya genelinde tartışmaya, araştırmaya devam ediyor ve bu alanda sürdürülebilirliği sağlamak için çaba sarf ediyor. E biz de ilk günden itibaren e, sigorta şirketlerimiz olarak hem Quick Sigorta tarafında hem Corpus Sigorta tarafında hem ürün sağlayıcı olarak bu alanlarda hem de bu teknolojilere katkı e, sağlayan yapılar olarak çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bunun e, en yeni örneklerinden bir tanesi ürün tarafında çok sayıda ürün geliştirdik. İlk günden itibaren işte güneş enerji santralleri olsun, rüzgar elektrik santralleri olsun, diğer yenilenebilir tüm enerji santralleri alanında sigorta faaliyetlerini ve ürün faaliyetlerimizi devam ettiriyoruz. Hem Quick'te hem Corpus'ta. Ama öbür taraftan da mesela Bu otonom ve elektrikli otobüsler konusunda yazılım teknolojileri üreten dünyanın lider şirketine hem yatırım desteği sağlamaya çalışıyoruz hem de onlarla birlikte bu sigortacılık nereye evrilecek, kasko sigortacılığı nereye evrilecek, o konuda bir takım araştırma geliştirme çalışmaları yapmaya devam ediyoruz. E, onun dışında işte Boğaziçi Üniversitesi ile sürdürdüğümüz projeler var. E, o projelerde e, neler yapabiliriz e, onlara bakıyoruz. Hem teknolojik olarak destek vermeye çalışıyoruz, e, araştırma geliştirme faaliyetleri sürdürüyoruz. Hem de bizatihi bu projelerin hayat bulması için e, ve başarılı olması için yatırım destekleri sağlamaya çalışıyoruz. Başka bir takım e, hocalarımıza, profesörlerimize, e, akademik ve bilimsel çalışma yapan insanlarımıza da katkı sağlamak için uğraşıyoruz.
Bir finansal ekosistemden bahsediyorsunuz.
Evet.
Bize bu finansal ekosistemi biraz daha açabilir misiniz?
Evet. Şimdi biz biliyorsunuz ilk günden itibaren hep şey söyledik. Yani banka dışı finans alanında büyümekten bahsettik ve acentelerimizde finansal birer markete çevireceğimizden bahsettik. Bunun için de bir takım adımlar attık. Neler yaptık? Şimdi bu içinde bulunduğumuz bina biliyorsunuz Quick Sigorta'nın ve Corpus Sigorta'nın e, birlikte e, iştiraki olan M H R Gayrimenkul'e ait bir bina. Bu binaya gelmemizle birlikte de hızlanan yatırımlarımızın sonrasında bugün yine e, Quick Sigorta'nın yüzde yüz iştiraki olan e, Quick Finans e, şirketimiz e, B D D K'dan zaten kuruluş izni almıştı. Sanıyorum e, bu hafta içerisinde de e, faaliyet izinleri tamamlanarak kısa bir süre içerisinde faaliyetine başlayacak. Yine aynı şekilde Quick Sigorta'nın yüzde yüz iştiraki olan QPay Ödeme Sistemleri şirketimizin Merkez Bankası'ndan dönüşüm izni aldık ve onun da faaliyet izni almak üzere altyapı hazırlıkları tamamlanmak üzere. Dolayısıyla çok yakında hem sigorta şirketlerimiz Quick ve Corpus Sigorta, hem finansman şirketimiz Quick Finans, hem de ödeme sistemleri şirketimiz QPay ile birlikte biz aslında bu finansal ekosistemi tamamlar vaziyette olacağız. Elbette başka bir takım iştiraklerimiz var. İşte insurtech'lerimiz var, yazılım şirketlerimiz var, başka alanlarda faaliyetlerimiz var ama özellikle bu finans alanındaki faaliyetlerimizi mevzuatın izin verdiği ve bizim de mevzuat düzenleyicileri ikna ettiğimiz oranda acentelerimizi, satış kanallarımızı da finansal birer markete dönüştürecek şekilde bir e, finansal ekosistem sizin de deyiminizle e, yaratmaya çalışıyoruz. E, bu bizim e, açıkçası iddialı olduğumuz ve üzerinde gerçekten çok çalıştığımız bir alan. E, finansal sigortalarla başlattığımız bu süreçte bugün artık e, biz e, kanallar üzerinde, satış noktaları üzerinde e, sigortayı, krediyi birlikte verebilecek hale geliyoruz. Buna ödeme sistemleri şirketimizi de dahil ettiğimizde uçtan uca bir bütünlük hizmet sağlayacak noktaya geliyoruz. Ve tüm bu süreçleri yaparken de acentelerimizi, sigorta aracılarımızı da sistemin içerisinde tutuyoruz. Onlarla birlikte planlıyoruz bütün bu süreçleri. Dolayısıyla bugün dört bin tane sigorta aracısına sahip bir sigorta grubu olarak Türkiye'nin en geniş, en yaygın finansal market zincirini oluşturacak bir altyapının kurma hazırlıkları içerisindeyiz. Bu tabii sadece bizim planlamalarımızla olmuyor. Bazı alanlarda mevzuat düzenleyicilerimizin de bize yol açmaları, ön almaları gerekiyor. Onlarla da bu çalışmalarımızı sürdürmek için hazırlıklarımızı tamamlamak üzereyiz. İnşallah e, sigorta aracılarımızın beklediği e, ve biz onlara hep şunları söyledik. E, onlar zaman zaman bankalar sigortacılık yapmasın dediklerinde biz bunu tersine çevireceğiz. Belki de bir gün bankaların sigortacılar bankacılık yapmasın demelerini sağlayacağız diye e, söylemlerde bulunduk biliyorsunuz ve inşallah o günler yaklaştı. E, bunun zaten örneklerini yaşamaya başlamıştık ki biz kısa bir süre sonra bu dört bin e, sigorta aracımızı nitelikli birer finansal market haline getirmiş olacağız inşallah.